Irmak.
Hadi senin tercihini söyle.
Bak güzel küpe takayım mı kulaklarına?
200 kaç abi?
Çok güzel küpe takacağım kulaklarına.
Video çeksem sıkıntı olur mu abi? Video çeksem sıkıntı olur mu?
Sıkıntı olmaz. Nereden geliyorsun?
Geldi mi?
Biz mi abi? Beş yolu var ya. Orada oturuyoruz. Yok abi, teşekkür ederim.
Bak şimdi bu küpeyi takacağım, çok güzel olacak, tamam mı? Bak çok güzel, çok. Şimdi aynadan bak. Yok, çok az, böyle acıtmaz yani. Çok az. Yok, az az, öyle acıtma yapmaz. Tamam. Çok güzel olacak. Aferin sana Irmak. Kaç yaşındasın Irmak? 3.
Tamam.
Bitti, tamam. Bitti, bitti.
Bitti,
bak, bitti, aynaya bak, aynaya, aynaya bak.
Bak aynaya bak oldu.
Aynaya bak, ne güzel oldu, bak dur, dur.
Aa, Sıra öbüründe, dur.
dur, gördün mü ne güzel oldu? Aynaya bak öyle. Aynaya bak. Sallanma.
Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam, bitti abi. Bak. Ne kadar abi?
15.
15 mi?
Ne gönderdiler? Neyse, 5'e
5 milyon sonra getir sen.